Gördüm. Sonunda.
Bastion mı? Ciddi misin?
Bir dakika, ne? Besçi mi vardı orada?
Yusuf. Ultra Bastion mı?
Ben de bir tane buldum da bayağı uzağa gittim ben. Acaba aynı besçiden mi bahsediyoruz?
Uzağa değil ama senin... Ay, evet.
Yanımızda hemen.
Türk Telekom.
Abi git lan ya.
Diyor 10 dakika falan değil.
What the fuck?
Bu elması bir gördüm, ben geliyorum. Niye elmas yaptın?
Mükemmel.
Abi az önce öldüm sandım lan. Of.
Yusuf burada. Oğlum aynı Bastion'dayız biz.
Ne yapıyorsun orada servis üstünde?
Oo, yanıyorum.
Hey gidi günler be. Hey gidi günler be. Hey.
Simonez neredesin? Simonez?
Ben kötü bir durumdaydım. Kaçtım son anda da onun ne tarafa doğru gittiğini biliyorum da oraya gidemiyorum şu an.
Fortress hemen yanında. Ve yolu var. Yusuf'un yolu.
Sen neredesin Göktuğ?
Yusuf'un yolundayım.
Hayır.
Ne yaptınız oğlum spawn'da? Doğduğum gibi envanterim 3 tek elmas geldi.
Aa şurada
İtemleri de 3 gün
Dikkatli ol ha.
gel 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 gel.
geldi. Sıkıntı yok.
Gel.
Arkandayım.
Tuzank.
Uzank. Olabilir. Lan dur dur dur. Lan ne oluyor? <laughs> Ne yapıyorsun?
Vurdum. Çabuk.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kaç.
Oh.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam. Nereye gitti lan?
Arkadaşlar öyle pat diye gelinir mi arkadan? İnsan ve Yusuf T buraya gel der. Bir şey der.
Ben hiç bilmiyorum. Hayır. Aşağı atladım. Oo, TNT nasıl fırladı? <laughs>
Simones çık dışarı. Gel. Arkamızda arkamızda TNT. Bir dakika. Ses kasıyorum diyorum ben. Bu hareketleri yapmayın.
Benim oyunun sesi kısık. Ben bir oyun sesini biraz açayım. Daha iyi olur.
Ya keşke Pearl Blue olsaydı.
Dikkatli ol ha. Aşağıda aşağıda gördüm. İnmiş aşağı.
Fortress'ın olduğu çözülmez mi?
Bir şey mi?
Yusuf blok kırıyor bu.
İstediği yerde bir şey yapabilir ki.
Hey!
Hangi blok kırıyor?
Hey.
<laughs> Abi Yusuf bana bakıyor diyorum bak.
<laughs>
Ha uzaklaş.
Yukarıda mı aşağıda mı?
Bir dakika, TNT almamız lazım.
Abi abi abi.
Tamam.
Hey Simones.
Oh! Ay ay. Oo. Hayır ölmem Ölmem ölmem. Abi çok kötü oldu.
Yes!
Dur hemen geliyorum, hemen geliyorum. Ben ilk kaçıyor ya böyle.
Abi TNT var orada, gitme. TNT var, TNT var.
Kaçınca dedim şey değil.
Duyuyorum ben sadece.
Ha ben doğdum, envanterime direkt böyle 4 stack falan elmas geldi.
Burada burada. Gel.
Nerede?
Benim de işte.
Gel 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 burada.
Bra. Beni bırakın artık.
Ay portala gidiyor çabuk. Diyeceğim de oku var. Yayı da var.
Abi neredesin?
Adam spawner'la yol yapıyor ya. Ender incisi eksiği var büyük ihtimal ya.
Ya adam burada trade yapıyor zaten.
Tamam işte diyorum ya. Arkasındayım hemen.
<laughs> Oo, reis hoş geldin.
Merhaba merhaba.
Ben VS karşıyım ya.
Tamam gel Bedrock'tan ev yapalım o zaman. Ne dersin?
Olur bak onu okeyim.
Spawner var abi, öyle ister misin? Spawner'la yapalım.
Yok ya FPS'imiz düşer o zaman.
Abi ne yapacağım, sen beni git dedin bana.
Axolotlumu yanlışlıkla serbest bıraktım.
Tamam gelme.
Axolotlum üzgünüm.
Hayır hayır hayır. İn. Bak spawner döşüyor her tarafa.
Abi yol yapıyorum.
Ya oradan bir TNT sallasana şu spawnerlar patlasın Yusuf. Adamsın.
<laughs> Savcı.
Ne oldu?
Lanet olsun, nasıl ölmedin oradan?
Katman kayası.
Clutch yaptım bu arada orada.
Yusuf gitmiş bile gel. Çok kötü bu ya.
Abi.
Tamam tamam gerek kalmadı gel gidelim. Aa burada burada burada.
Nerede?
Abi ciddi misiniz? Ne çabuk geldiniz lan? Oha.
Bizde game mode var işte fly falan. Uçuyoruz biz.
<laughs> Vay.
Aa, hani söylemeyecektik Göktuğ. Niye söylüyorsun?
Yusuf buraya TNT koyuyor. Çık çık buradan. Etrafını genişletiyor.
Okay.
Ah Yusuf ah.
Şu aşağı spawnerlarımız var, ister misin?
İstemem.
Aklıma daha güzel bir şey geldi.
Gerek yok çünkü.
Gelin gelin. Gelin. Gitmiş. Overworld'e gitmiş. Gelin.
Ne tarafta?
Gelin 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 göstereceğim.
Ne tarafta abi?
Hayır. Kaç. Ha. Kaç kaç kaç.
Nerede? Nerede? Nerede?
Yusuf.
Aa.
Allah sana.
Hayır.
Hayır. Ya, oh, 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 oh. <laughs> Ne oluyor?
Bir kalbim gitti o kadar TNT'den, biliyor musun?
Benim hiç gitmedi.
<laughs>
Ama ben kaçtım yani.
Of. Of.
Yusuf şey geçti değil mi? Nether'dan çıktı değil mi?
Burada burada gelin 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 gelin.
Nerede?
Nether'da mı?
Çıktı çıktı.
Nether'da değil.
Tamam.